Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendinden sonraki dönemde gelecek bir şahıs olduğunu anlatıyor. Bugün Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bir sözüyle başlayalım. Bediüzzaman Hazretleri, küfrün beli kırıldı diyerek küfrün etkisinin azaldığını söylüyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde ise küfür fikren tamamen son bulacaktı. Bununla ilgili Bediüzzaman Hazretleri'nin üçüncü sözünü açıklayacağız şimdi inşallah. İnşallah. Bediüzzaman Hazretleri yaşadığı dönemde Küfrün etkisini azaltacak ilmi bir çalışma yapmıştır. Ancak küfrün fikren tamamen soğumamasına vesile olmamıştır üstadımız. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ise ahir zamanın en büyük fesadına son verip zulmü dağıtacağını belirtmiştir Bediüzzaman Hazretleri sözlerinde. Bediüzzaman Sayın Hazretleri mektubat sayfa 411 ve 412'de şu şekilde söylüyor ahir zamanın en büyük fesadı zamanında, fitnelerin en yoğun olduğu dönemde elbette en büyük bir müçtehit ihtiyaç olduğunda ayetlerden hüküm çıkaran büyük İslam alimi hem en büyük bir müceddit, her yüzyıl başında dini hakikatleri devrin ihtiyacına göre ders vermek üzere gönderilen büyük İslam alimi, yenileyici, hem hakim, hem mehdi, hem mürşit, doğru yolu gösteren kişi, hem kutbu azam, Müslümanların kendisine bağlandıkları büyük evliyalardan, zamanın en büyük mürşidi, Olarak bir zat-ı nurani, nurlu bir zatı yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecek ve o zat Hz. Mehdi Aleyhisselam da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den Peygamber Efendimiz'in soyundan olacaktır diyor Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Evet burada ahir zamanın en büyük fesadı zamanında yani asıl büyük fesat ve fitne Bediüzzaman Hazretlerinden sonra ahir zamanda oluşacak e, diyebiliyor. Gerçekten de Bediüzzaman Hazretlerinin söylediği gibi Bediüzzaman Hazretlerinin vefatının tam ardından materyalist ideoloj, e, ideolojiler... E, Diğer Darwinist ideolojilerin dünyaya hakim olması ile birlikte en büyük fitne ve belalar, dinsizliğin getirdiği belalar, acılar, zulümler dünyaya hakim olmuştur. İşte Bediüzzaman Hazretleri de bunu kastetmiştir ahir zamanda. Evet aynı zamanda en büyük bir müçtehit ve en büyük bir müceddit diye bahsediyor üstadımız Hazreti Mehdi ile ilgili olarak. Hazreti Mehdi en büyük bir müçtehit ve müceddit olacağına göre içtihat eden yani Kur'an ve hadislerden duruma göre yeni hüküm çıkarabilen bir insandan bahsediyor. Burada tüm İslam alimi demek ki bu insana tabi olacaktır. O hiçbir mezhebe tabi olmayacak fakat bütün mezhepler ona tabi olacaktır. Bu anlama geliyor. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri kendi döneminde Şafii mezhebine tabidir ve hayatının sonuna kadar Şafii mezhebine tabi olarak yaşamıştır. E, Bediüzzaman Hazretleri bu sözünde hem hakim diye bildiriyor yine e, Mehdi Aleyhisselam hakkında. E, Mehdi Aleyhisselam hakimdir yani yargı sistemini en adil hale getirecek, yenileyecek ve yeryüzünün her noktasına adaleti hakim kılacaktır. Hakimlik sıfatını kullanarak Müslümanların tüm meselelerini en adil çözümleri getirecektir ve Müslümanların kurtuluşa ermesine vesile olacaktır. Oysa ki Bediüzzaman Hazretleri'nin tüm hayatı hapislerde, sürgünlerde geçmiştir. Ve maşallah çektiği tüm bu acılarla, Allah'ın ona imtihan olarak verdiği tüm bu zorluklarla hem Müslümanların hem başta Allah'ın rızasını kazanmıştır inşallah. Fakat mahkum olmuştur Bediüzzaman Hazretleri. Ama Mehdi Aleyhisselam hakim konumunda olacaktır. Yani adaleti yerine getiren, yargılayan konumunda olacaktır inşallah. i̇nşallah. Sözün devamında üstadımız hem Mehdi hem Mürşit hem Kutbu Azam diye devam ediyor. Üstadımız bu sözüyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hem Mehdi yani insanların hidayetine vesile olan hem mürşit insanları doğruya güzelliğe yönelten hem kutbu azam tüm İslam alimlerin, Müslümanların başının bağlandığı bir evliya ve o dönemin en büyük mürşidi olacağını söylüyor bu seziyle. Hazreti Mehteres'in burada bir şahıs olarak geleceğini çok açık ifade ediyor üstadımız. Üstadımız o dönem Hicri 13. yüzyılın en büyük müceddide olan çok büyük bir alimdi. Fakat o dönem İslam alimleri onlara bağlanmamıştır onun döneminde, Hazreti Üstadımızın döneminde. Bediüzzaman sözün devamında şu şekilde devam ediyor inşallah. Bir zat-ı gönderecek ve o zat da ehli beyt nebeviden olacaktır. Şimdi burada Bediüzzaman bir zat diyor, bir şahıs diyor. Bir şahsı manevi demiyor. Çok açık aslında bu, bir, burada bir şahıs olduğu Mehdi Aleyhisselam'ın. Ve e, peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacağını söylüyor. Şimdi bir şahsı manevi peygamberimizin soyundan olamaz. Ancak bir zat olur. Bir kişi bir soydan gelir ve gönderecek diyor. Göndermiş, gelmiş, geçmiş demiyor. Daha ileride göndereceğini söylüyor inşallah. Şimdi peygamberimizin soyundan gelecek bir şahıs olacak, bir zat olacak. Mehdi aleyhisselam olacak, onun talebeleri olacak. Ve onların fikir sistemine oluşan bir şahsı manevi inşallah olacak. Fakat bu fikir sisteminin başında Mehdi aleyhisselam zat olarak bulunacak inşallah. İnşallah. Evet, üstadımız, Üstad Bediüzzaman Hazretleri sözünde şu şekilde belirtiyor. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında Beynes Semavel Arz alemini yani yer ile gök arasındaki alemi bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder. Ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i yani her şeye muktedir olan Yüce Allah Hazreti Mehdi ile de âlem-i İslam'ın zulümatını yani zulüm devrini dağıtabilir ve vaat etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır. İnşallah. Şimdi e, bu sözün ilk bölümüne bak, tekrar bakacak olursak Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal. Yani bazı kimseler Mehdi Aleyhisselam'ın şahıs olarak gelmesini talebeleriyle birlikte yaptıkları ilmi faaliyetlerin sonucunda İslam'ın küfrün belinin tamamen yani küfrün tamamen yok olmasını, küfrü sistemlerin yok olmasını ve İslam ahlakının dünyaya hakim olmasını çok zor görüyorlar. Halbuki Üstad, Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin bu sözünde bildirdiği gibi Allah her şeyi yapmaya kadirdir. Yani nasıl fırtınaları bir anda dindiriyorsa saniye içinde ve bahar içinde bir anda yaz mevsimini ve yazda da bir anda kış mevsimini nasıl Allah bir anda meydana getiriyorsa aynı şekilde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ve onunla birlikte talebelerini de vesile ederek inşallah bütün bu fitnelerin yok olmasını güç yetirendir Allah ve bu şekilde de İslam'ın dünyaya hakim olmasını sağlayacaktır inşallah. i̇nşallah. Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında inşallah. İnşallah, i̇nşallah. i̇nşallah. şöyle devam ediyor. Hazreti Mehdi ile de alemi İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaad etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır diyor. Yani Hazreti Mehdi zamanında inşallah Yüce Rabbimiz, üstün güç sahibi Yüce Rabbimiz zulümatı dağıtacak. Bediüzzaman Said Musa Hazretleri zamanında böyle bir zulüm dağılmamıştır. Şu an İslam aleminde biliyorsunuz Irak, Afganistan, Sur Suriye, Burma, Moro... Her yerde Müslümanlar zulüm görmektedir. İnşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında Müslümanlar bu zulümlerden kurtulacaktır. İnşallah Allah vaadini mutlaka gerçekleştirecektir. Video zaman Sayit Nursi Hazretleri de bunun üzerine vurgu yapmıştır. İleride vaadini elbette yapacaktır diye belirtmiştir. İnşallah